Rüyada erkek çocuk doğurmak. Diyanet kaynaklı tabirlerde bu rüya, yakında gelecek bir müjdeye, zorluklardan sonra gelecek kolaylığa, beklenmeyen bir nimete işaret eder. Kadın için erkek çocuk doğurduğunu görmek, genellikle mal ve nimet artışı veya güçlü bir destekçi kazanmak anlamına gelir. Erkekler için bu rüyayı görmekse yük ve sorumluluk anlamına gelir. İbn Şirin şöyle der: Rüyada erkek çocuk doğurmak, ilk başta zahmetli gibi görünen bir işin sonunda büyük bir hayra dönüşmesi anlamına gelir. Bu rüya sıkıntı, borç veya musibetlerle yüzleşmek ama ardından rahatlama ve ferahlık bulmakla ilgilidir. Eğer rüyayı gören erkekse bu durum onun sorumluluklarının artacağına, iş veya aile hayatında yeni yükler alacağına delalet eder. İbn Şirin, erkek çocuğu doğurmayı bazen hüzün, bazen de nimet olarak yorumlamıştır. Özellikle rüyada doğan çocuk güzel yüzlü ve sağlıklıysa, bu rızık, müjde ve itibar anlamına gelir. İmam Cafer-i Sadık bu rüyayı 5 farklı şekilde yorumlamıştır. Rızık ve bereket, uzun ömür, güçlü bir dost ya da evlat sahibi olmak, aile saadeti, düşmanların bertaraf edilmesi. Cafer-i Sadık'a göre doğan çocuk temiz ve sağlıklıysa bu, geleceğe dair güven ve umut anlamına gelir. Eğer çocuk çirkin, hasta ya da ölü doğmuşsa, bu da geçici bir sıkıntıya delalettir. Nablusi'ye göre, erkek çocuğu doğurmak, ilk başta sıkıntı gibi görünen bir işten helal kazanç sağlamaya işarettir. Evli bir kadın bu rüyayı görürse, hayırlı bir evlatla müjdelenebilir. Erkek için bu rüya, bir konuda yükümlülük altına girmek ama sonunda başarı ve takdir kazanmaktır. İmam Gazali'ye göre ruhsal ve ahlaki bir dönüşümün, içsel bir yenilenmenin habercisidir. Erkek çocuğu doğurmak bazen de sabırla gelen kurtuluş anlamına gelir. Rüyada erkek çocuk doğurmak, çoğu İslam alimi tarafından önce meşakkat sonra kolaylık, sabırla gelen mükafat ve maddi manevi bereket olarak yorumlanır.